Merhaba buralar.
Merhaba brolar. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator X oynuyoruz ama birkaç dakika, yani bir yarım saat önce bayağı bir gerideydik, yani Tech World'deydik.
Size
Şimdi Pixel World'e getirdim. Bak kankama şu benim kendi petlerimi verdim tabi o sayede.
aynen.
The Void'e falan geçtik. Hardcore'a geçemedik tabii ki de. Çünkü Master'lar yok. Kedinin. Kanka kaç.
Oy kasa var. Dur kasayı yapalım.
Kanka açsana şurayı.
Tamam dur. Şunu da kıralım açayım.
Açabiliyor muyuz? Onun da var, o da var.
Açarız bence. Açarız açarız.
Açamayız.
Nasıl?
Bir de ne istersen. Açarız, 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 açarız. Açarız, evet açarız. Sende 2B var, açarız. No de no. He bas. Yes de.
No.
Ha açamıyormuşuz.
Kaç tane lazım?
15, 10, 13 M, 13 M lazım. Bizde 2 M var.
10 M daha falan.
Burası 13 olması lazım burasının. 13 olması lazım.
O zaman bayağı. Yani şu büyük kasalar çıksa var ya.
Çek Asel, çek. Çek Asel. Kopardınız. Arkadaşlar bayağı bir ileriye geldi.
Aa! Arkadaşlar şu an bir tane böcek yemiş. Kaşınıp duruyor.
Ay orası çok kötü kaşınıyor.
Şu kasayı da kıralım. Sandığı.
Dibine gir, dibine gir, dibine gir.
Ha. Üstüne çıktım. Yuhuu. 4 oldu kanka.
Onun oranın 15 olması lazım.
4 oldu.
Yani 11 tane kaldı.
5'e girmek üzereyiz. 5'e girmek üzereyim kanka.
Haksızlık, dibine girdi.
5'e girdim.
5, sen oğlum 15 yapsana. Son 10 tane kalmış. Yine koptu. Kopmamış.
Hadi ya Elias sen de bir şey desene.
Arkadaşlar, kanka dur.
Ne oldu?
Şunları aç. Topla şunları.
Neydi?
Şunları topla.
Şu torbalar mı?
Evet. Arkanda da var.
Hani?
Arkanda da var mı diye.
Yok.
Oğlum şöyle baksana. He. Öyle baksana.
Yok.
Yok. Tamam.
Aa.
Ay affedersin. Oo 11'lere gelmişsin. Loot bags.
Sensin o noob.
Loot bag'ler sayesinde diyorum. Loot demiyorum.
He. Ben noob anladım. Hadi kırıl.
Az verdi.
Çok az kaldı arkadaşlar. Şu an
2 M kaldı.
2M kaldı. Buradan kurtulmamız için.
Anam. İyi misin?
Şu büyük sandıklar gelse var ya direkt kıracağım.
Kanka büyük sandıklar.
Aa, şurada sandık var. İki tane. Bir tane de kasa var.
Onların ikisi eder herhalde.
Bence de. Etmezse yok diyeceğim ben.
Kazandım gene.
Yok artık kanka. Etmedi. <laughs>
Yok artık. Aa, orada da kasa var.
Tamam, o kasaya gideceğim.
Ahmet dibine gir.
Tamam.
He, oradan çek, oradan çek. Lan ne kaybetti?
Bir tane zıplayalım.
Eder. Etmedi.
Yok artık canım, yok ya.
Çok az kaldı lan.
Bu.
Çekmeyin orada. Orada çek.
Kanka yok artık, 3 tane kırdık.
Kumda çekin. Kuma düşerse bir şey olmaz. Ana. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kuma düştü. İyi misin Asel?
Dur tamam, bir tane daha kıralım.
Aa, oldu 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 oldu.
Sus da. Videoyu bozacağım.
Video zaten bozuk. Oh yeah, laf soktum.
Ben.
Kazandım.
Ben kazandım.
Hadi hadi bu yarıya de, bu yarıya ve pembe.
Bu ne lan? Ha.
Çok hızlı kırıyorlar lan. Ve çok para veriyor.
Aynen.
Burası iki tanesi 1M yaptı. Oha.
Bak neredeyse. Oy!
Soldur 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 soldur.
Hadi hadi hadi.
Dibine gir, dibine gir, dibine gir.
Ci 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 ci.
Ci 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 ci.
Oy! Oy, 7 milyon oldu.
Arkadaşlar. Uy, çok iyi. Kanka karşıya geçsene.
Kaç istiyor?
Kaç istemiyor. Direkt geç. Burası boş.
He, 75.
Bak. Yok artık.
Canım. Siz de abarttınız yani 70.
Diğeri de 1B. Yani 1B çok kasılır. Çok az kasılır. Daha 2 gün önce bitirdim 1B'yi. Yani ben oyunu bitirdim. 100. kez söyledim.
Arkadaşlar Elias'e bir ayda oyunu bitirmiş, ben 2 günde bitirdim.
Gerçekten arkadaşlar. 2 bölümü kaldı çocuğun.
Aynen.
Tabii benim sayemde. Ben olmasam şimdi sen Fantasy World'deydin değil mi?
Ne olur.
2. bölümdeydin yani. Ama burası 4. bölüm. Benim petlerim olmasa sen hiçbir şeydin.
No mu diyeyim?
No de. 16.000 oldu. Oha. 16.000 oldu oğlum, ne ara?
Sen öyle konuş konuş. Ben kırıyorum. Ya oğlum bir tane büyük şey çıksa var.
Aa bak oralarda da.
Ha buralardan kırayım, büyüklerden.
Kanka iki yerden de kırabilirsin ki.
Tamam onu diyorum işte ben de.
Oha, bir tane de düşmüş.
Seni kayacağım.
Sen kayamayacaksın.
Seni kayamayacaksın.
Arkadaşlar şu an 19'a yaklaştık. Aa, arkamızda bir tane daha varmış. Oho arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim.
Aa!
Kardeşin tabletinden oynayabilir miyim?
Kız oyunları var ki erkek oyunu yok.
Yo, indirsem bunu.
Aa, kardeşimin tableti eski olduğundan senin çok donuyor.
Donar mı?
Aynen çok donuyor.
Hiç yükledin mi?
Yok hiç oyun yüklemedim ben ona ama oynarken hep donduklarını gördüm. Kanka şu an 20 binlere geldik.
Olsun, benim telefonum da donar.
Kanka 19 binlere çıktık.
19.000 ne? 75.000 yapacağız.
Gene kop.
Evet.
Arkadaşlar biz 75 yapasıya akşam olur.
Arkadaşlar şimdi biz durduralım videoyu. Sonra 75 yapınca yeniden açarız. Dur kanka. Ben durdurmayı biliyorum. Ha, arkadaşlar tamamdır, biz yaptık. Bayağı bir uğraştık. 84 yaptık.
Aynen.
Çok yaptık.
Yarım saattir uğraştık.
Bayağı bir zor yaptırıldı.
85'e yaptık. Aynen.
Yani güçlü petler de olsa zor yapılıyor. Neyse kanka sen hadi aç orayı.
Senin bana vermediğin petler olsaydı var ya ben onu yapasıya 2 saat 3 saat olurdu.
Yemin ederim ki olurdu.
Aynen.
Sonra kanka 1B yapacağız. Yani bundan 2 tane değil, 3 tane değil, 4 tane değil, 5 tane değil. Bundan yani bayağı bir yapacağız.
Yes. Bu ne? Karlı karlı.
Bak şimdi ne kadar verecek bunlar. Bak kanka.
Oy.
Sana 1 M veriyorlar. Ama kanka 1B toplamamız lazım. 1B.
B.
Yani 1000 lira toplamamız lazım. 1000 B'de ne kadar biliyor musun? O 100 M'den 100 M kaç tane biliyor musun?
Ne kadar?
O 100 M'den yani kaç M oluyor?
Kaç?
Dur bir. 1000 M oluyor. 1000 M.
1000.
M. Oradaki 75 M 1000 M oluyor. Ya.
Torbalar düşürdüm.
Yani 1000 M ne kadar çok biliyorsun değil mi? 1000 1000 M.
Videoyu durduracağız mı? Yine.
Durduralım. Arkadaşlar. Ne? Tamam arkadaşlar, biz yapınca size yeniden şey yapacağız.
Hadi bay. Yani dur kanka. Bak nereden durduruyor sana göstereyim mi? Dur. Dur.
Tamam şunu.
Heh.
Devam etti.
Arkadaşlar öyle böyle bir şey olmadı. Bana 1 trilyonluk pete bunları verdiler.
Ay.
Gördüğünüz gibi. Şşş. Bak 47 hardcore pet 2 tane. Arkadaşlar onu bana verdiler. Bir TL'lik pete. He. Evet Hasan, videodayız. Bak arkadaşlar gördüğünüz gibi tek atıyorlar. Şimdi arkadaşlar 1B yaptık şimdi.
Şimdi arayı çok
Şimdi ben alayım şunu.
Dur bir.
özür dilerim sen.
Ne oldu?
Korkma.
Ya onu ben yapayım.
Dur bir. Sen aç ya.
Geliyorum geliyorum şaka. Sen ama
Oğlum bitti ya.
Oyunu bitirdik arkadaşlar. Dur be. Şu büyük chest'i kıralım mı?
Tek atıyormuşuz bir de.
Tek atamayız. Oo! Yok artık. Tek atıyorlar.
4 vuruşta yaptılar lan.
Bak bak şimdi iyi izle kanka. Bak şimdi.
Bir daha gelsin.
1, 2, dur be.
Ben yapayım.
Sen bas. Bak.
Bakın arkadaşlar. Tek attı.
Ben basayım bu sefer de. Dur bir.
Dur lan gelsin de öyle bas.
100 kere bir basayım dur. Ya sen yüzünden şunlar basacak. Çok iyi.
Tek atıp duruyoruz.
Oo, 1 B oldu.
2 B olmuş.
Kanka gel gel. Huge.
Oğlum oyun bitti ya.
Kanka huge pet çıkartalım gel. Huge pet çıkartalım. Kanka huge pet hani böyle büyük petler oluyor ya, o petlerden.
Ha.
kız gene içeri girmiş.
Girsin.
Nüfus doldu de.
Kızıyordum sana.
Bak kanka huge dev gibi.
Oy.
Bundan çıkartacağız şimdi.
Açıl. Hadi.
Ya.
Yapma.
Ya. Dur bir kanka şey yapacağım. Monsterlarımızı basarım. Monster'da.
Dakika kaç oldu? 11 mi? Arkadaşlar şu an oyunu en kısa bitiren ben oldum. 2 günde.
Oğlum lan ne
Ya.
Ya oğlum ya büyük pet çıkması lazım.
Hadi. Oo.
Ha.
Ya.
Hadi sen bas. Hadi sen oraya bas, ben de buraya.
Hadi. Oo.
Oo. Ya.
Ya. Oo.
Oo.
Ya.
Ya. <laughs> Dur ben basayım. İkisine de ben basayım, ne olacak? Dur.
Ya.
Ya. Ya oğlum kaç tane çıkar?
Oğlum huge çıkarsa var ya. Sana şu hardcore petten bir tane hediye atacağım.
Ho. Ya.
Kanka hani şu çok güçlü petler var ya.
Kanka.
Şu huge çıkarsa huge alacağım. Şunun bir tanesini hediye edeceğim, tamam mı sana?
Ha, kanka dur.
Dur.
Şimdi hiç konuşmayalım. Sadece basalım, tamam mı?
Tamam. Bir de zıplayalım. Oğlum çok nadir çıkıyor ya.
Dur bir de ben yapayım. Dur şu an bakmayacağız, tamam mı? Bakmayalım hiç oraya. Yes'e bastım. Hiç bakmayalım. Tamam mı?
O da
Ya.
Ya. Tamam.
Oğlum bu var ya %1 çıkan bir tane pet.
100 tane mi açacağız?
Yüzde mesela 500 tane de 2 tane çıkabilir her an. Sadece 500 yumurtadan bir iki tane çıkar. O kadar az. Ya da bir tane.
Tamam. Hadi gözümüzü kapatıyoruz.
Hadi. Hadi. Kanka, kanka. Gel golden'ını açalım, golden.
Oldu. Şu sarı mı?
Evet, baksana çok pahalı. Hadi. Çok. Aa.
O ne lan? O ne oğlum?
Bas bas sen, o kötü.
Ben bir yere gideceğim.
Şu hangisinden çıkaracağız?
Ben bir yere gideceğim.
Şu huge. Şu az önce şu çıktı.
Ya gitme.
Bundan mı çıkaracağız?
Bir şey diyeceğim. Asel burada dursun da ben tabletimi şarj sokmaya gideceğim.
Asel abla gelecek.
Oo.
Bekle sen. Gel. <gasps> Asel bak. Lan.
Yumurta açıyoruz Asel gel.
Kanka videoyu bitireyim mi? Arkadaşlar son bir tane daha video açalım. Neyse.
Bir tane daha açalım.
Sonra videoyu bitirelim.
Hadi sizin için iki tane açalım. Sizin için.
Bonus kedi.
Gel.
Sen bekle. Asel. Sen bekle. Gel.
Arkadaşlar bunu sizin için açıyorum.
Asel.
Kanka gel. Sonuncuyu açıyorum. Hadi ya.
Ah.
Ya.
Arkadaşlar ya.
Bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.